Evet.
Arkadaşlarının eski manitana çakması gibi.
Yok.
Gerçekten olamazsın değil mi bu kadar kör?
Arkaya pusmuş ya. Of.
Nankör, basılı olsun deklanşör.
Abi diğer kolonda
Şimdi karanlıklardasın nasıl ankör?
yok.
Dansöz, kıvır sağa sola dansöz.
Doğru söylemişim.
Gerçekten olamazsın değil mi bu kadar kör? Nankör, basılı olsun deklanşör.
Bu nasıl bomba ya?
Şimdi karanlıklardasın nasıl ankör?
Abi yok böyle bir şey ya.
Dansöz, kıvır sağa sola dansöz. Şimdi topla gidip tüm fancıkları sen diyen kutundan amcıkları ayıklarken ben mic başında tartakladım aga sen gibi kaltakları ya. Ne oldu anlamadım ben, sadece bir damla kan damladı.
Yok ya, öyle var ya.
Sen bayılacaksan bir sinyal çak dediğim
Helal.
Ya mal mı oğlum bunlar ya?
gibi rahat ol arkanda. Sadece albüm derdindeydim geberirken hasta halimle. Ne oldu roller değişti bir tekrardan Ankara'ya geldiğinde.
Ne şimdi M4 var tabii yanında.
O anki sırtımda bir bıçak hissettim, sen camdan izliyordun oğlum.
Tövbe baba.
Adadan birkaç eleman can kardeşin Neva'yı dağıtmaya geldiğinde.
Abi orada bir
Ki yerinde olsam ana bacı yaptığı için onu altında ezerdim bro.
Base'inde.
Bu sahne gerçekleşene kadar bu mevzuda
Aa, istasyon var mı kanka?
Base'inde.
sadece hedef sendin.
İstasyon var.
Artık ne için bir bıçak yiyecektiniz fark etmez, hiçbir fikrim yok zaten olay yerinde olan sadece Umut Volt ile bendim ya.
Kanka istasyon al.
Bilmeyen mi var artık hiçbiri susturamaz.
Geldim.
Öyle bir haldesin ah seni benim X-Mastering bile kurtaramaz ya.
Aa tamam da
Ara beni bro, ara beni bro, kapa telefonu bro ya ya. Burası 112 kanka, aç gözünü aç ki kör kalma. Senin akli dengen kayıp, bu diskotek
Sağda bak sağda çok
Morda.
taraflarında bir mayın. Unutma ki ben başkası değilim, patlarsın sakın karıştırmayın. İnsanlık namına halatır sorup eski manitan abla dediğim için ayıp ettiysen bir sonrakinde farklı takılırız, buradan da ayıktırayım. Artık farklı bir kulvardayım, iki bilek hareketiyle patladım ayın. Bir iki trek ile gelir katlarım ayık o size alkış şak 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 bayı. Lan bak şapkayı bölüyorum ortaya doğru bütün payı.
<laughs>
Sadece susmaktan yanaydım eyvallah, sus ki hatırlatmayın.
Harbi abi M4 yok.
Aylık fırladığında beni al dedim albüme, diğer çocuklara ayıp dedin eyvallah da bizi orospu
Orospu çocuğu.
Talha abi şu an mutfak.
çocuğu yerine koyan aklına sokayım.
Değil mi öldü mü?
6 senedir beklettiğin oksimoronda ati tertemizde. Neva düeti nedir senin amına koyayım ulan senin için çıkıp adam bile.
Boru var boru var. Kolon bastı.